Merhaba arkadaşlar, bugün birkaç tane gıllık robotun içinden geçen yapacağız. Asın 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 hocam. Kardeşim de arkadaşlar ama. Şimdi buradan bir sadece bir de yani bu dünyaya geliyorum, başka bir dünya yok. Skip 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 skip. Skip skip yok. Sen.
Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim.
Sus. Hakikaten var mı? Ne yapıyor? Selamünaleyküm abi. Hocam ne diyorsun? Ne mi? Bir şeyler mi vereceksin? Ya kardeşim bir şeyler vermeyeceksin, ben niye aram? Beni de çok nasıl? Arkadaşlar belki ilk önce ben şuna bir içinden geçen yapayım. Arkadaşlar bombaları gönderdi. Yani çekiyor. Şimdi arkadaşlar bu arada ben burayı yapıyorum. Yapıyor. Bitmiyor. Abi. Abi çok fazla can götürüyor. Oyunun bir donması geldi herhalde. Yoksa iki milyar tane şu var, bir tek koladan var ya. Arkadaşlar bu arada bu oyunu biliyorsanız bu oyunda diğer bölüme nasıl geçeceğim ben? Siz benim çok fazla etrafıma toplanmaya başladınız.
Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar.
Yüreğinin başında. Sen çekmiyorsun. Kaç kaç lan. Şu şişko şişko dombili dombilik canavara vurmuyor ya. Bak gene şundan var. Arkadaşlar bu arada burada bir, çok fazla can gidiyor, bitiyor. Ben şöyle bir uçsam mı? Ya. Squad, quad onlar kim? Onlar ne? Benim. Okey okeydir mi? Hani içinden geçen. Hadi. Onun paramparçık yapıyor. Sen çok artisten bizim bakıyorum. Da. Ne, ne, ne oldu silahını? Vurdu. En güçlü, en güçlü siz mi olacaksınız? Bizim silahlarını yok mu sanki böyle? Arkadaşlar bu arada oyun mükemmel. Bir öncekinde isimlerini koymuştum ama yanlış koymuşum. Onun ismi Revolution'muş. Revolution gücü. Oyunun gücü.
Bunu da yiyin bakayım siz bir. Arkadaşlar. Yani, bir de Kaptan Marvel bir yardım et. Uçurumların içini bitiriyorum da ben. Bir şeyle bu şu squad kim ya? Squad. O squad'ı görsem onun da işini bir yapacağım ben. Ben şu an kimin işini bitiriyorum? Buna benim vurdukça bir şu squad'ın yanında. Arkadaşlar bu arada squad kim derken canım çıkıyor. Gittikçe çok fazla indiriyorlar canını. Hocam <laughs> rengini bak başına başımın açayım. Cemi. Başımı şişirdin. Kanalıma. Bunun da işi bitti gitti yine. Ha, bu yeniden doğuyor. Yine doğuyor. Her seferinde yeniden doğuyor. Yine doğuyor. Ee, bunu bitirmenin tek yolu. Kardeşim benim bitsin gitsin artık. Gideceğiz. Arkadaşlar bunları istemiyor herhalde. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve hadi bakayım oğlum içimizden geçiyor. Arkadaşlar içinizden geçen derken bu arada gerçekten geçiyorum bu arada biraz biraz biz bir sesini kısalım da. Bu Ultron'un gücü bitti bitecek gidiyor. Öldüreceğim ben bu Ultron'un. Canı yok. Ultron Allah rahmetine kavuştu. Hadi bakayım. Ve Ultron geri dön. Bak biz bu Ultron'un içinden geçemeyeceğiz. Arkadaşlar bu arada Örümcek Adam'da da böyle istiyorsanız yorumlara abidik gubidik şeyler yaz. Diğerlerinde arkadaşlar e, Star-Lord falan onlar da var. Onlar da gelecek. Şimdi bakayım. Ben şuradan bir geleyim.
Tuna bu ne?
Arkadaşlar bakın şu şişkoları benim. Hemencik dövmem gerekiyor. Öldürmem gerekiyor. Hadi Spiderman. Hadi be örümcek adam. Spiderman. Sen Joker'ım diyorsun. Ömürcek adamla birlikte. Onlar içinden geçiyoruz. Ömürce. Örümcek arkadaşlar onu biliyor mu ben bu arada? Allah ki. Bakın. Arkadaşlar bakın. Bu Destroyer ilk ilk illa bu bombelerimi istiyor. Seviyorum lan sen böyle bomba yemeği. Heh. Bomba yemeği çok mu <laughs> seviyorsun? Çok istiyorsan yedirttir abin sana. Bak Iron Man lan ben. Arkadaşlar bu arada bu oyunu biliyorsanız Square kim ya? Hocam şu olsa içine girerim. Allah'ım ya. Öyle geliyor hala bitip git. Bitmiyor. Bu arada ben niye bunları tek başıma kapışıyorum? Savaşıyorum. Kimse bana niye? Şimdi gelip buraya bir yardım yardım etmiyor. Ha! Ben bunun yavını almak istiyorum. Hadi Iron Man. Kendin, kendine gel Iron. Gel bak buraya. Square şu mu arkadaşlar? Kim? Tamam. Bu, bu ne? Resmi açayım bari. Bu ne yapıyor lan? Ben can veriyormuş. Çok önemli bir şey değilmiş. Evet uçar gari Square. Bak yine bir tane Ultron buldum. Ve şöyle herkes benim önümden çıksın gitsin. İçini bitireceğim. Şu yanda yazanları hemen tamamlamam gerekiyor benim. Arkadaşlar bakın şu savaşının onun bir ben ne diyor? E bana ne bana ne bana ne bana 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 bana. Nedir sen de boş.
Boş ama hep boş.
Boş.
Full boş. Arkadaşlar bu arada bakirlik şeyler niye bitip gitmiyor?
Ve sonra
Niye? Neden bitmiyorlar ya? Öldürüyorum öldürüyorum yenisi. Yenisi geliyor. Özel gücümü topladım. Şu gene ultronlara fırlatacağım ama Google'lik ultronlara değil. Bakın, bakın mesela arkadaşlar bu annem yani direkt hemen gidecek. İşleri bitip gidiyor. Ama çabuk da iş bitir. Bitiriyorum. Canım bitti. Gitti bitti gitti canım. Lan kırka düşüreceğiz. Canım bekleyin mi? Arkadaşlar bundan bende niye doksan dokuz tane var? Bıraksak doksan dokuz milyon tane olacaktı. Arkadaşlar son bir tane daha şu bir, bir kişileri öldüreyim. Bak şuna bir basayım tek yiyeyim. Arkadaşlar tek yemedi de. Arkadaşlar neyse videomuz bu kadar da umarım like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmamışsınızdır.
hepinize
Canım bir... Hadi Allah'a emanet olun.
bay bay.
Arkadaşlar hadi bay bay. Bilmiyor. Allah.